Çocuğuna bakan baba dendiği zaman acaba bekar mı, boşanmış mı diye bir sorgu oluyor. Hayır değil, ben evliyim. Çocuğuma kendim isteyerek bakıyorum. Eşimle birlikte oturduk ve dedik ki bu çocuğa kim bakacak? Ya bir bakıcı, ya annesi bakacak, ya babası bakacak. Düşününce eşim dedi ki sen bak. Ben bakabilirsem sen de bakabilirsin. Sonuçta anne olmak da öğreniliyor, baba olmak da öğreniliyor. Şu anda eşim çalışıyor, ben bakıyorum. Bence çok doğru bir karar olmuş, çok da mutluyum. Şimdi kafalarda aslında böyle bir sorgu bile başlamıyor insanlarda. Yani böyle bir şey olamaz. Yani mutlaka ve mutlaka erkek çalışacak, kadın bakacak veya bakmayacak. Yani erkeğin bakma kısmı sorgulanmıyor bile. Yani şimdi mesela şöyle bir şey var. Bunu yapan bir sürü kadın var bu arada. Evde iş götürüp çocuğuna bakabilen bir sürü kadın var. Çocuğuna bakan kadınlara ne iş yapıyorsun demiyorlar mesela. Hani ev kadını olabilen bir şey. Ama ev adamı örneği çok az duymamış insanlar erkek reistir, erkek çocuk bakmaz, erkek eve para getirmelidir. O evin ekonomisi nasıl dönüyor? Giderlerinizi biraz düşürmeniz gerekebiliyor. İnsanlar şey zannediyor işte demek ki bunlar çok zengin. Hayır öyle değil. Ben asansörsüz evde oturuyorum. Puşet var. Puşeti ben 3 kat yukarı çıkartıyorum, aşağı indiriyorum. Kendim yapıyorum bunu. Sen asansörlü evde oturuyorsun mesela. Arabamız yok. Tek çocukluyuz ve arabasız yaşıyoruz. Araba olması lazım. Arabasız yaşanmaz. Hayır öyle bir şey yok. Arabasız yaşanabiliyor. Yaşadığımız alan küçülebiliyor. Ama bir şekilde yani beklentileri düşürerek bir sistem kurulabiliyor. Keşke benim eşim de biraz daha ilgilense diyor mesela başka bir anneyle konuştuğumuzda veya işte teyze görüyor. Bizim zamanımızda hiç yoktu evladım diyor mesela. Yani bizde ayıptı diyor. Ne kadar enteresan. Kendi çocuğunla ilgilenmen etraf tarafından ayıp karşılanıyor. Başkasının çocuğu değil yani. İstemiyor, etraf ne der diye korkuyor, hep geriye atıyor. Sonra ne oluyor? Dede oluyor o istemeyen adam. Diyor ki kendi çocuğumla yapamadım. Onunla zaman geçiremedim ama torunum var. Tonton dede oluyor o adam. Torununu alıyor, parka götürebiliyor, gezdirebiliyor, zaman geçirebiliyor. Birazcık kaybettiği zamanı yakalamaya çalışıyor gibi hissediyorum. O yüzden diyorum ki ben hazır zamanınız varken babalar al çocuğunu sev, oyun oyna, birlikte zaman geçir. Olabildiğince çok. Şuna üzülüyorum. Adam gelmiş çok yorgun. Beraber çocuğunu alıyor yanına, televizyonu açıyor. Çocukla da vakit geçirdiğini zannediyor. Hayır. Çocukla zaman geçirmek şu olmalı bence. Birebir hiçbir şeysiz. Konuşarak, ne yaptın bugün? Kendini anlatarak, iletişim kurarak birlikte aksiyon almak önemli olan. Yani ilgilenmek. Zamanın olduğu an ne zaman varsa çocuğunla ilgilenmek çok değerli çocuk için. Çünkü onların istediği ne bir oyuncak ne başka bir şey. İletişim kurabilmek seninle. Bana gelip soruyorlar, diyorlar ki biz işimizi nasıl senin gibi yaparız? Ben de diyorum ki onlara gelecek için çalışalım. Yani şimdi çocuğumuza bakalım, kendi çocuklarımıza eşit büyütelim onları. Eğer kızsa çocuğumuz işte onun eline tornavida verebilelim. Kız çocuk yapmaz. Niye yapmasın ya? Ver tornavidayı sen, eşit olsun. Kendi işini kendi yapsın. Erkek çocuksa ev işlerinde erkek ellemez dememek lazım ki o zaman ileride eşine dur yardım edeyim sana çok rahat iştenlikle diyebilsin. Bunları yapabilirsek en azından bundan sonraki jenerasyon için bir adım atmış oluruz.
Benim gibi örnekler çoğaldıkça ve bundan gurur duydukça, çocuğuyla zaman geçirmek kötü bir şey olmadığını söyledikçe bu artık başka babaları da aa bu olabilirmiş demeye başladı. O zaman ilgili babalık artacak ve daha sonradan da daha iyi yerlere geleceğiz diye düşünüyorum. Kendi çocuğunla zaman geçirmezsen sen kaybediyorsun. Baktığı zaman baba çocuğuna bir sürü baskıyla da karşılaşacak. Bunu da bilmesi lazım. Çocuk doğuyor, işte veriyorlar. Aldığın zaman etrafından böyle bakabilir mi, düşürebilir mi? Aman ne olacak? Etraftaki baskıyı da hissediyorsun. Niye diğerlerinin eşi işte başka işler yapıyor, iki arabası var, dört evi var. Senin eşin niye böyle oldu? Alırsın çocuğu aşağı inersin, aşağıdaki bakkal. Ya siz her gün çocuk bakıyorsunuz da hani işiniz yok mu diyebilir. Parka götürürsün, parktaki teyzeler, çocuk bakıcıları onlarla karşılaşabilir. Ama ne olursa olsun şunu söyleyeyim, kendi çocuğunla zaman geçirdiğin zaman hepsine bedel, ne derlerse desinler hiç umurumda değil. Çünkü hiçbir şekilde geri gelmez o zaman.